Başka kim? O taraftan bin.
Ha buraya.
Evet gel hadi. Sen de biriniz de öne binin.
Tamam, ha buraya bineyim.
İki kişi binsin öne hadi.
Tamam. Sığmayız herhalde.
Ya sığarsın mısın?
Bir kişi de bize gelsin. Tamam yap. Bir kişi de bize gelsin.
Dur bir dakika. Sığar mısınız?
Sığar mısınız?
Sığamıyor musun?
Bizim aracı gelirsiniz olmazsa.
Vali Bey de var herhalde, aslında güzel olur biliyor musun?
Bir dakika dur, öyle değil, bir dakika dur. Ben süreyim. Şunu kaldır bakayım. Kaldır onu. Şunu kaldır. Şunu geç otur. Ben arabayı kullanıyorum. Hadi siz öne düşün.
Evet.
Ben gençlerle sohbet edeyim. Var mı bir kişi daha gelsin buraya? Var. Sen çocukları al götür. Yemeklerini yesinler. Çocuklar tatlıları da yiyin, tamam mı? Tatlı da yiyin. Hadi biz yürüyelim. Hadi afiyet olsun.
Teşekkürler valim.
Hadi bakalım.
Teşekkür ederiz.
Hadi. Hadi dikkat edin kendinize. Hadi bakalım. Hadi Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın, tamam mı? Hadi gel. Hadi gençler.
Çok teşekkür ederiz.
Hadi. Sen biriniz eşlik edin hadi.
Orası olsun Sayın Valim. Çok teşekkürler. Emir anlaşıldı Sayın Valim.
Hadi görüşürüz. Hadi. Aleykümselam, nasılsın?
Haberi var. Sen de yemeğini ye.
Bunlar bana emanet, bu akşam benim misafirimler. Merak etme sen. Döner yedir. Ellerinizden öpüyorum, dualarınızı bekliyorum. Allah sizden de razı olsun. Dualarınızı eksik etmeyin. Bu akşam bize emanet bunlar. Hadi Allah. Tamam. Sen çok güzel bir evlat yetiştirmişsin ama. Tebrik ediyorum. Allah'a emanet olun. Sağ olun. Sağ olun, görüşürüz. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Hadi Allah'a emanet. Hadi canım.